Hasan Cemal, gazeteciler hapse atılırken, özgürlüğü boğan zincirlere yeni halkalar eklenirken yazı yazmak. Kendi kendime konuşuyorum. Laf olsun torba dolsun. Bir zamanlar yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz altmış üç vardı. O meşhur maddeler özgürlüğün zincirleriydi. Hapsin yolunu açarlardı. Komünizm propagandasından, komünist örgüt kurmaktan, yani komünistlikten hapsi boylardın. Kürtçülükten de kendini bulurdun demir parmaklık arkasında. yüz altmış üçüncü maddeye gelince şeriatçılık, İslamcılık. Bu yüzden de içeri atarlardı. Gık diyen kendini hapiste bulurdu. İfade özgürlüğü yıllar yılı yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz altmış üçte boğuldu. Demokrasinin kolu kanadı bu maddelerle kırıldı. Sonra Soğuk Savaş bitti. bin dokuz yüz seksen dokuzda Berlin Duvarı yıkıldı. Komünizm çöktü. Bizde de çağa uyuldu ve yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz altmış üç şıpın işi kaldırıldı. O zamanlar demokrasi geldi diye böyle bir bayram havası bile esmişti memlekette. Kısa sürede uyandık. Baktık değişen bir şey olmamış. yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz altmış üç gitmiş ama yerine terörle mücadele kanunu gelmiş doksan birde. Bu kez ifade özgürlüğü bu yasayla ölümcül darbeler yemeye başlamış. Hapishaneler eskisi gibi yine boş kalmamış. Daha önce yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz altmış üçte dolan cezaevleri bu defa terörle mücadele adına doldukça dolmuş. Konuşuyorum kendi kendime. Laf olsun torba dolsun. Bugün de ne istersen var. Muhalefeti ezmek için her türlü suç fışkırıyor yasalardan. Teröristlik mi istersin? Terörle işbirliği de olabilir. Ya da silahlı çete kurmak. Silahlı çeteye yardım ve yataklık mı? Halkı kin ve düşmanlığa teşvik ve tahrik. Ya darbecilik? Anayasal düzeni ortadan kaldırmak, hükümeti yok etmek, olmadı casusluk verelim, gizli bilgileri ifşa etmek de olabilir. Cumhurbaşkanına hakarete ne dersin? Daha ilginci, bugün yazmadıklarından dolayı da hapsi boylamak mümkün. Hey sen, farkında mısın? Memleketin hapishaneleri gazeteciyle dolup taşıyor. Geçen gün iki meslektaşım daha sabahın köründe gözaltına alındı. Tele bir Ankara temsilcisi İsmail Dükel'le Oda T V Ankara Haber Müdürü Müyesser Yıldız. Gazetecilik yaptıkları için gözaltına alındılar. Hey sen, farkında mısın? Bu ülkede gazetecilik çoktan beri suç sayılıyor. Bu iki meslektaşım bu nedenle demir parmaklık arkasındalar. İşte ben de öyle. Kendi kendime konuşuyorum. Laf olsun, torba dolsun. Özgürlüğe vurulan kelepçeler yeni değil. Yıllardır var. İfade özgürlüğü yıllardır boğuldukça boğuluyor. Devlet hoyratlaştıkça hoyratlaşıyor. Medya biat kurumu haline geldikçe geliyor. Gazeteciye boyun eğdirildikçe eğdiriliyor. Kılıçdaroğlu kürsüde. Özgür gazeteciler zor koşullarda görev yapıyor. Bir sabah bir haber geliyor. İki gazeteci sabahın köründe gözaltına alınmış.
İsmail Dükel, Müyesser Yıldız. Su vermiyorlar su. Müyesser Hanım'a su verilmiyor su. Ali Babacan kürsüde. Tutuklu gazeteciler var. Yargılaması sürenler var. İktidarın baskısıyla işinden olan gazeteciler var. Bu baskılar altında gazeteciler özgürce soru soramıyor. Gazeteciler rahatça konuşamadığı için memleketin problemleri ortaya çıkamıyor. İfade özgürlüğü problemlerin çözümünün anahtarıdır. İktidar problemleri çözemediği için konuşulmasını da yasaklıyor. H C de yazısını yazıyor. Hakkı, hukuku, özgürlüğü savunuyor. Yani kendi kendine konuşuyor. Maksat laf olsun, torba olsun.